Fiat Egea bana göre e, günümüzde beş yüz altı yüz bin bandında alınabilecek en mantıklı, en ekonomik otomobil. Özellikle bir üç dizelleri, yakıt tüketimi düşük, genel yürütme giderleri, parça fiyatları, parça temini sorunsuz, ikinci elde ilgi gören bir otomobil olduğu için. Bu da iki bin on yedi model, iki yüz kırk dört bin kilometrede dört yüz yetmiş bin lira yazılmış, ağır hasar kayıtlıymış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Değişeni var mı abi arabanın?
Şeyini göstereyim ekspersini baba. İki değişen var.
Ekspertizi de var.
Üç dört parça boya var.
Hava yastığı mı açmış?
Açmamış bence.
İki değişeni, üç dört parça boyası, e, ağır hasar.
Stepme hiç takılmamış.
Abi stepne bir şey, <laughs> takılmamasının bir şeyi yok da.
Hiç takılmamış.
Araba bu şekilde arkadaşlar. Abi bunu en son kaça bırakırsın? dört yüz elliye falan mı bırakırsın? Kurtarır mı seni dört yüz elli?
Şerefim var baba, alırsan.
Yok, ben alıcı değilim de. E, <laughs> belki videodan bir nasibi çıkar.
Alırsan bırakırım kardeş. Ben normalde dört yüz altmıştan aşağı vermeyeceğim de.